Hadi bakalım.
Başlıyorum. Hazır mıyız? Sasuke, Emir.
Go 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 hazırız.
En iyi vuruşun ilk vuruş geliyor kardeşim.
<laughs>
Bu kim be?
Sasuke.
Sasuke mi?
Sasuke.
O ne? Kendi mi yapmış bunu?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne alaka?
Ben bu resmin Sasuke olduğuna inanmıyorum arkadaşlar.
Aa! Oha, bu Sasuke değil bu arada.
Ben de benzetemedim.
Bu Sasuke değil bu arada ya.
Abi bu Naruto bu arada ya.
Naruto olabilir.
Ama benim favori resmimi açıyorum.
Aa, aa Sasuke'ye bak.
Benim
<laughs>
favori resmimi açıyorum. Duramıyorum artık ve açtım. Evet.
Oha.
Hayır ya.
Evet.
Tamam, bu Do, Do T V'nin Pro, Do T V'nin sağdaki fotoğrafı bu olsun.
Benzemiyor.
Bir de bizim gülüşümüz olsun.
Aslında gözlüklü değil diye mi benzemiyor?
<laughs> Bu gözlük de çok iyiymiş.
Ben benzetemedim ya.
Baştan izledim. Emir'in gülüşünü duymak istiyorum.
Ben bu resmin Sasuke olduğuna inanmıyorum arkadaşlar.
Bu Naruto bence. Bu Sasuke değil abi.
Abi bu Naruto bu arada ya.
Ama benim favori resmimi açıyorum.
Bence de Naruto bu.
Benim favori resmimi açıyorum. Duramıyorum artık ve açtım. Evet. Evet.
<laughs>
Evet.
Hamamcı teyze.
Ben şu an diğer ekibi bekleyeceğim. Diğer ekibi bekleyeceğim. Şöyle. Ne oluyor?
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Oyun dondu.
Ya olaya bakar mısın? Ya ölme ya. Sıçtık.
Oy.
Abi e, öldük gibi geldi.
Geliyorum lan hadi.
Sasuke abi.
Oha be. Ya.
Ya ilk mermin nasıl H S gelir, bir de evde iki kişilermiş abi. İki ayrı takım varmış evde. Çıldıracağım ya.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Abi bak. Abi bu çok saçmaydı.
Oha, onu nasıl yaptın lan?
<laughs>
Onu nasıl yaptın? <laughs>
Bak olayı anlatıyorum. Arabadan atladığımda oyunun görüş açısı bug'a giriyor. Bak şimdi. Bak. Böyle bir görüş açısı var mı?
Arabadan niye atladın peki?
Yok. İşte altımdadırlar, ben oradan uçarım aşağımda vururlar diye düşündüm.
Ya altımdadırlar.
Sonra baktım biraz fazla uçtum. Altımda da adam yok. Ben burada bir damage yedim, tamam mı? Dedi ki ben arabaya bir daha bineyim. Bindim. Dedi ki tamam arabaya bindim.
Nasıl oluyor? <laughs> Surat ifadene bak zaten.
Burada evet evet. Burada dedim aşağıya atlarsam ölmem dedim.
<laughs>
Çok komik. Ne kadar komik. Çok mu komik? <laughs> Tamam üzülme. Tamam tamam çok komik. Komik yazın. Chat'e komik yazın. Tamam tamam. Tamam çok komik. Çok komik. Tamam. Tamam çok komik. Çok komik. Arkadaşlar teflon tava gibi ses çıkar.
Gerizekalı mısın ya?
Tamam tamam çok komik, çok komik.
Komikti bence.
Komik bak chat komik yazıyor.
Goril gibi duruyor.
Bak komik işte. <laughs> Çok komik aşk. Gel öpeyim, gel öpeyim, gel. Gel öpeyim. Gel aslanım, gel öpeyim ya. Gel öpeyim ya. Gel öpeyim kardeşim.
Hayır.
Oh. Oh. Kafam acıdı. Sivilcem patladı.
Kulağım patladı.
Ee, çok komik.
Kulağım yapışmış ya.
Baya komik.
Ah.
Neyse ben buradan aşağıya atlarsam damage yiyip ölmem diye düşündüm ama öldüm işte. Kaşıma bak, kaşıma gördün mü?
Hayır.
Ka- kaşlarıma dikkat edin arkadaşlar.
Bakacağım.
<laughs> Bu nasıl tip?
<laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik değil mi? Çok komik.
<laughs> Bu sefer ben aldım. Tamam devam. Ah.
Hayvanımsı derecede bir Lambo çıkartacak. Tabii ki bildiğiniz üzere benim bir tane takımcığım var. Dünya dördüncüsü. Evet, tam olarak doğru bir takımlamasınız. O dünya dördüncüsü takımın sahibiyim ben.
Sen testislerine beton yetmez mi senin be?
Tabii ki böyle bir durum olunca ne oluyor? Dünya takımının, dünya dördüncüsü takımının anasını
Ne?
Bir de abi bir de şey var, Avrupa'nın Fatihi var abi.
Evet. Evet.
Evet, Avrupa'nın Fatihi var altıncı sırada, o da bizde.
Altıncı sırada var.
O da bize, onu da biz yaptık.
Onu da yaptık.
Ufuk kasıtlı olarak zarar vermiş. Oğlum beni niye öldürdün lan? Belki yaşardım lan bu hayatı. Harbiden ha. Bu hayatı yaşardım belki. Ah be kardeşim.
Allah.
Ben de öleceğim ki.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Valla dostlar şu ölümde bile resmen hani bu oyunu bırakmak için bir sebep vardı ama olsun, son defa takipçileri için öldü dersiniz.
Tabii efendim.
<laughs> Tabii efendim bu bu arada.
Şimdi
Tabii efendim. Ağızda patlayan şeker mi? A S M R olduk bu. A S M R yayını yaptık bu arada ha. Ben size söyleyeyim. Dur dur. A S M R yayını nasıl yapacağımızı biliyorum. Yaklaş, yaklaş.
Niye?
Sesi arttırdım.
Ha dur yiyeyim. <laughs>
Sondaki işe... <laughs> Tamam. A S M R yayınını da araya sıkıştırdığımıza göre videoya devam edebiliriz.
Oyna ya.
gözünüzün önünde kanalı kapatacağım ve YouTube'u bırakacağım abi.
Kategori değiştirdim işte.
Yapacak bir şey yok, buraya kadarmış. Ne bu kanal mı?
Bu salak mı lan amına?
Üçüncü şahıs yapıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bir Nisan ciddi yalanlar olacak. Biliyorum. İşte YouTube'u bıraktım kağıdı. Kanalda televizyonda kapattım, şakaydı.
Çok komik.
Ha.
bir Nisan'da YouTube'u Cihan abi de kapattı. Kendime geldim ha.
Saça bak.
Güzel izleyiciler, barışçı izler. Şimdi geçip bu videoya beğeni atar mı? Güzel izleyici. Ben kafayı yedim.
<laughs>
Sadece parlıyor şu an.
Aa tamam. Bende o zaman gözüküyor. Evet şöyle bir öldürme mesajımız. Ah kaptı kaçıyor. Adam aldı götürüyor.
Herkes mi aynısını yaptı be?
Biliyorum.
Oğlum ben bu şarkıyı uyur, uyumadan önce açasım var. Açasım gelir böyle bak.
Ya bir şey anlatabilir miyim?
Bu arada bu harbi maskara olabilir mi?
Heh.
<laughs> Bekleyin. <laughs>
Bekleyelim. Arkadaşlar bir saniye hiçbir yere ayrılmayın. Zehra bir şey almaya gitti. Dur çok merak ettim. Allah için. Dur bakayım. Tabii efendim.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Şimdi biz geziyorduk Oğuz'la, tamam mı? Market falan alıyorduk. Sonra böyle bir çikolata buldum ben. Ondan sonra hem çikolata hem de şey müzik kutusu, tamam mı? Burası çikolata dolu. Burayı da sarınca yok kar küresi değil, müzik çalıyor. Sonra dedim ki wow dedim, bunu alalım mı aşkım ne olursun dedim. Ondan sonra o da dedi tamam alalım, sesine bakalım dedik, çalıştırdım. Ninni dönüyor, tamam mı? Sonra aa dedi alalım, ben bunu uyumadan önce dinlerim dedi. Sonra ben de koydum sepete.
Ama dönmeye devam ediyor sepette.
Dönmeye devam ediyor. Sonra dedi ki ya şunu yerine koy, yenisini al dedi. Çalmayan bir tane al dedi. Ondan sonra bütün A V M'yi böyle mi dolaşacağız dedi. Ninniyle mi dolaşacağız dedi. Ben de tamam dedim. Gittim. Kaç tane vardı orada atıyorum?
beş.
Hayır be.
beş tane vardı.
Saçmalama.
beş tane.
İyi beş tanenin içinde gidip bak şimdi nasıl çalması gerekiyor biliyor musunuz? Dur. Duyuyorlar mı?
Duyuyorlar.
Normalde böyle bir şey çalıyor, tamam mı? Oğuz öyle dedi diye düzgün olanı bıraktım ve gidip şunu aldım.
Dönmüyor. Ve yüz liramıza mal oldu bu. Vural sana dis mi attı? Nereden dis attı lan?
Yine mi?
Ne oldu lan gene? Olay var. No.
O kadar içimde kaldı ki şu.
He tamam oğlum ya. Video atmış oğlum.
Sen de atmadın mı?
Hayır. Vural. Tamam tamam. Oğlum tamam biliyorum ya. Bunu, bunu da izleriz şimdi dur.
Bu fix zaten.
Dur bunu da <laughs> bunu da izleriz şimdi dur.
Birbirlerine atıyorlar. Buna şaşırmayın artık.
Bu videodan sonra onu da izleyeceğiz dur.
<laughs> Yanlış mı yazdılar oğlum? Kafa baksana, kafa da aynı. Uyuyorsun şu anda.
Kafanı yastığa koy ve rahatla. Kumsalda yatıyorsun. Kumsalda yatıyorsun deniz dalgalarının üzerine.
O sensin.
Yine giren Bana giriyor.
O ben.
Tamam, ne diye giriyoruz biz buna? Bunun bug'ını bulduk. İyi iyi iyi. Büyük bedel ödeyeceğimiz bir gün. Büyük bedel ödenecek bir olay. Güzel bir bedel ödenecek. Bence güzel de olacak.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu.
Buna da ben bir tane abartıp bir tane daha çekiliş yapmadım üstüne.
Senin heykelini yapsam. Gerçekten testislerine beton yetmez mi senin be?
Nasıl böbürleniyor ama gördün mü?
Abi ben varım burada, rahat olsana. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çaktırmadan.
Bizim bu videoda yakın giren şemsiye açılmaz diyeceğiz.
Oğlum sapık.
Girmeden o şemsiyeyi açacağız ki girmesin.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Biz fena yenileceğiz ya.
The red team is in the lead.
Vallahi var ya, bombayı hak ediyor ha şurası. Full burada. <laughs> Ya çıldıracağım ya. Lan sıfır kill lan.
Ev bana sıkıyor.
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Oha arka. Motor uçuyor anasını satayım.
Ne haber lan?
Oha!
Bu ne lan?
Ne çağırdın?
Bilmiyorum ki.
Ay üst seviye set aldı. Üst seviye set aldı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Nereden aldın lan?
Üst seviye set veriyor.
Çalıştır, çalıştır, çalıştır.
Çalıştır. Şunu etkinleştir. Bak sık sık. Yo.
Yo bir, bir şey vermedi.
Aa adam geliyor. Bunu görünce adam geliyor. Bot bot spamlıyor, bot spamlıyor. Bir daha yap aynısını.
Aç var burada.
Bir bot daha gelecek. Oğlum üst seviye set veriyor ha.
Abi bak lütfen yetmiş bir bin U C yap abi. Günün ilkine ne olur bas bak.
Hay ananın.
Bak basmazsan tüm video boyunca hiçbir zaman çıkmaz abi sana emir.
Salak parça verler gerizekalı.
Allah Allah.
Abi basar mısın lütfen?
Çıkmama şansı yok oğlum bütün video boyunca.
Tamam, Tamam mı?
Mal salak kafa.
Tabii efendim.
Abi bir tane daha tekli bas.
Hayır be Arçon, böyle böyle gider bu. Bırak başlı videoya öyle basacağız.
Abi son bir, son bu son.
Hayır hayır, yetmiş bir bin altı yüz on bir elinizi bozma.
Abi o bir dakika kaç kaldı hoca?
Tamam mı?
Bir dakika bir onlu daha aç, beş yüz bire düşsün o zaman. beş yüz kırk bir, beş yüz on salak beş yüz bir olmuyor, yedi bin on bir oluyor. <laughs>
Harbi mi lan?
Mal Arçon.
yedi bin on bir daha iyi.
Oğlum ne güzel uçuyor lan çok.
Tamam mı?
Bombayı verdi gibi.
Tamam, abi.
Tamam, abi. Tamam,
Abi bak bir dakika, karakter kuponu alsana on bir tane.
Abini s**erim senin ha.
Efendim?
Efendim?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor kardeşim.
Ee, bir şey rica edebilir miyim?
Geliyor kardeşim.
Acaba ekleyebilir misiniz beni arkadaş olarak?
Ah be, onu yapamıyoruz ya.
Ah be, onu yapamıyoruz valla.
Peki abi, canınız sağ olsun.
Kardeşim kendine iyi bak, biz çıkıyoruz.
Kardeşim kendine iyi bak, biz çıkıyoruz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz abi, siz de kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Kanka benim sesim olacaksın her daim.
Bu ne saçma sapan bir şey.
Niye böyle oldu? Neyime bak.
İlk, ilk kan mı oynayacağız, ne yapacağız?
Fight'a giriyoruz, sus!
Susun be, susun!
Ha şey.
Abi bunu oynayalım ya.
yakın. Ay.
Buldum.
Evet evet bunu oynayalım.
İşte bu. O birinciyim.
Voleybol. Hatırladın, Hatırladın mı?
Voleybol hatırlıyorum. <laughs> Voleybol nasıl yazıldığını bilmiyordum.
Göstereyim mi chat'e?
<laughs> Oo onu mu bulacaksın şimdi?
Bulacağım şimdi. Hatta.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Zehra gene bir şeyler arıyor. <laughs> Buldu.
Oğuz'un yazdıklarına bakın ama. Dur.
Dur şöyle kısmam lazım.
Çok kıstım be. Ver ben göstereyim. Ver. Dur.
<laughs> Ya sıçtık. Şimdi bunu göstermeye mi uğraşacağız?
Dur göstereceğim. Çok kıstın ama be.
Aman ya Rabbi. Tamam yapıyorum. Bekle, kal sabit yerinde.
Oğuz'un yazdıklarına bakın.
Voleybol, voleyman, voleyman, voleywoman.
Ama gözükmüyor.
Tamam voleybol, voleywoman işte bak. <laughs> Abi nasıl yazıldığını bilmiyorum ya.
Voley woman.
Nasıl yazıldığını bilmiyorum. Ne yapayım?
Voley woman.
<laughs> Allah Allah.
Voley woman.
Dur bakayım kardeşim. Hadi bakalım.
Yes. Birinci. Değilim.
Ama ne olduğunu bilmiyorsun değil mi Memo?
Abi su o su.
Bu ne oğlum? Aa
su, su yazıyor bir de.
Balina mı? Abi balina yazmış.
Abi sen yıldızı nasıl balina şey?
Köpek balığı. Evet.
Kardeş yıldız olamaz ya. Bu kadar basit mi?
Ne yıldızı Memo?
Abi yıldız yıldız bir şeyin yıldızı.
ne Yıldızı?
Köpek balığı yıldızı.
Memo ahtapot ahtapot da diye.
Memo ne yıldızı bak ipucu vermiş. Yazsana.
Yazmak.
İstemiyorum.
Güzel. Dön, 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 dön.
Voley woman.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.